Yalnız olmak zor, sensiz olmak imkansız, onu bana sor. Her gece odamı kaplayan dumana sor. Yürüyemem artık düz, bu bana bir son. Ağustos soğuk, tek dostum anason. Kafam Emre Aydın, gövdem Anadol. Dünya bir yana ama bir yana da o. Sensiz yok kalbim aynı Viyana'da boş. Her gün her gün düşününce dar oldu kocaman bu evren bana. Minik bir kıvılcımdan sen lav oldun. Kalbim yanar volkan kadar. Her gün her gün düşününce dar oldu kocaman bu evren bana. Minik bir kıvılcımdın sen lav oldun. Kalbim yanar volkan kadar. Siyah beyaz sensiz sanki kayan. Senle çıkarım ben Armstrong gibi aya da. Yürütürüm spaceship ben de karadan. Silip attım her şeyi, yok ama sana var. Boş anlatmam, koyamam bir masala seni ya da bir basamak gibi üstüme basamam. Milyonlarcası var kalbimin ülkesinde, aç hem de sana ait, yürütme ve yasama. Bitti artık tasalar bu masadan, durmasa da bardaklarımız şerefine bu sabah. Döndü yine hadi dünya, bulanırdı midem ama sen varsan içinde onu kusamam. Her gün her gün düşününce dar oldu kocaman bu evren bana. Minik bir kıvılcımdın sen lav oldun. Kalbim yanar volkan kadar. Her gün her gün düşününce dar oldu kocaman bu evren bana. Minik bir kıvılcımdın sen lav oldun. Kalbim yanar volkan kadar.